Koronavirüs küresel bir salgındır. Uzmanlar eldeki verilerden yola çıkarak şu sonuca varmaktadır. Dünya nüfusunun 3'te 2'si virüsle enfekte olacak ve hastalanacaktır. Hastaların %80'i hastalığı hafif geçirecek, %20'si ise tıbbi yardıma ihtiyaç duyacaktır. %6'sının hastanede tedaviye ihtiyaç duyacağı öngörülmektedir. %6 çok değil gibi gelse de milyondan fazla insan anlamına gelmektedir. Eğer şimdi virüsün yayılma hızına karşı önlem alınmazsa sağlık sistemi aşırı yüklenmeyle çökecektir. Herkesin modern tıbbın imkanlarından eşit bir şekilde yararlanması için el yıkama, sosyal mesafeyi koruma, evde kalma gibi küçük önlemler hayati önem taşımaktadır. Evde kal, sevdiklerinle kal. Nefes almakta zorlanıyorum.
Merhaba, bugün nasılsın? Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi olmaya da çalışıyorum.
Sana oğlundan bir hediye getirdim.
Teşekkür ederim.
Ve sana iletmemi istediği bir mesaj var. Anneciğim, seni çok özledim. Ne olursun çabucak iyileş. Evine, ailene ve hastalarına bir an önce geri dön. Bu çiçek büyüdükçe sen de iyileşeceksin. Emin ol, seni çok seven oğlun.
Ben de onu çok seviyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Koronavirüs, seni yendim artık. Bu mücadele de burada sona erdi.